Ilgın'la ve Defne ile bayram videosu çekiyoruz. Haydi bakalım, yarış mı yapacaksınız?
Evet.
Hadi bekliyorum ben sizi.
Çevirelim. Hadi bakalım.
Hadi, hazır mısınız?
Anne, olmadı.
Neden olmadı? Oldu işte, hazır mısınız? 1, 2, 3. Oley! Geliyorlar. Defne birinci olacak galiba. İnanmıyorum. Defne önde. Evet, evet. Ve Defne birinci oldu. Yaşasın.
Kaybettim.
Ben mi taşıyacağım? Sen kendin taşı.
Ben taşıyayım.
Ilgın abla taşısın hadi. Hadi bir daha yapalım.
Bayramda.
Ama sen bayramımı kutlamadın. Dedim mi bayramın kutlu olsun diye? Söyle.
Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederim anneciğim.
Burada kaldı.
Hadi hazır mıyız? 1, 2, 3. Evet, Defnoşş önde. Defnoşş birinci geliyor. Evet, Ilgın arkada Defne'yi takip ediyor. Evet, hadi, hadi. Oo, birinci oldu.
Of ya, yine kaybettim.
Gel hadi bir sandalyelerimize oturalım birazcık. Yoruldunuz.
Hayır.
Hadi gel.
Hayır.
Mavi sandalye mi senindi, kırmızı sandalye mi? Hadi gel.
Mami sandalye.
Hadi Ilgın gel. Defne maviye oturacakmış. Biraz buraya yanaştıralım. Ilgın'ın yanına getirelim, gel. Bak üstündeki de Defne mavi. Bak üstündeki de mavi, gördün mü? Elbisenle uyumlu oldu. Ilgın oturdu. Defne de oturuyor. Çok eğlenceli bak.
Defne bak, kumdan kale yapalım mı? Tamam.
Hadi gelin kumdan kale yapın.
Tamam.
Kovanı düzelt Defne. Kovayı dolduralım.
Sen de benim gibi doldur. Çok yorulduk biz.
Yoruldunuz mu? Aa, Defnoşş çok yorulmuş.
Hemen sen de oturuyorum.
Salıncağa mı oturacaksın?
Buraya buraya.
He, sandalyeye otur. Hadi kızım otur bakalım. Hı? Ne içersiniz çocuklar?
Biz içmeyeceğiz.
Bir şey içmeyecek misiniz? Soğuk bir şeyler için yiyin. Ne istersiniz?
Su içelim mi Defne?
Su mu içeceksin?
Su içelim.
Tamam. Başka ne alırsınız?
Başka bir şeymiş.
Ne?
Başka bir şey almayacağım.
Başka bir şey almayacaksınız. Tamam, ben hemen gidip getiriyorum.
Tamam.